Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, ara sınıflara yönelik yazılı çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Geçen hafta 11. sınıflara ve 10. sınıflara 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmaları yapmıştık. Şimdi sırada 9. sınıflar için 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmalarımızı yapacağız. Kümeler ve mantıkla alakalı deneme soruları çözeceğiz. Yayın Denizi yayınlarını kullanıyoruz arkadaşlar. O güzel sorularla sizi baş başa bırakıyorum. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görsel bir soru. Bakın ne demiş. Yukarıdaki çarklar çevrildiğinde aşağıdaki seçeneklerde verilen renklerden hangileri gelirse oluşan bileşik önermenin sonucu 1'e denk olur demiş. Gerçekten değişik bir soru. Bakın ne diyor. Eğer birinci çarka ne gelsin demiş? Yeşil gelmiş. Birinci çarka yeşil gelmesi demek yani burada P gelmesini istiyor. Peki ikinci çarkta yeşil gelmesini istiyoruz. Yani ya da demiş, dikkat edin. Üçüncü çarkta da mavi gelmesini istiyoruz. Mavide kim var? P var. Arkadaşlar bakın, P ya da P. Şimdi ya da bağlacında ne oluyordu? Aynı olursa sonuç 0, farklı olursa 1 oluyordu. Ya da bağlacında bu durum vardı. Hocam bu da P çıktı, bu da P çıktı. O zaman bu yanlış olur. A 0. 1'e denk değil. Gelelim şimdi ikincisine. Bakın ne demiş ikincisinde? Birinci çark mavi gelsin demiş. Yani birinci çarkta 0 geldi. İkinci çark turuncu gelmiş. Hocam bu ikinci çarkta turuncu gelmesi demek ne demek bu? V demek. Bakın şöyle yaz. Veya demek. Üçüncü çarkta mavi gelecekmiş. Mavi P. Arkadaşlar bakın, veya bağlacına göre sonucun ne olmuş? Bakın 0 veya P demiş. O halde burada P'ye bağlı. Çünkü P 1 olsa 1 olur, 0 olsa 0 olur. O zaman bunun cevabı P olur diyecekmişiz. Şimdi üçüncü şıkkımıza bakalım. C şıkkımıza. Diyor ki yeşil gelsin demiş birinci çark. Yani birinci çarkın yeşil gelmesi P demek. Hocam bu ters duruyor. Bu çark döndüğünde düzelecektir. P olacaktır zaten. İkinci de mavi gelmesi demiş. Yani veya olacakmış. Üçüncüde ne demiş? Yine mavi gelmesi demiş arkadaşlar. Bakıyorum P. Bakın burası P veya P. Şimdi burası 1 1 olsa 1 veya 1 olur. Hocam 1 veya 1 olursa 1 olur. 0 veya 0 olursa 0 olur. O zaman bu da yine P'ye bağlı. 1 de olabilir, 0 da olabilir. Kesin değil. Hemen diğer şıkkımıza bakalım. Diğer şıkkımız ne demiş? Kırmızı gelsin demiş. Yani kırmızı diye kastettiği P üssü. Bakın burada P üssü gelecek. Öbüründe mavi gelecekmiş veya. Diğerinde ne gelecekmiş? Mavi gelecekmiş P. Bakın arkadaşlar burası ne oldu? P'nin değili veya P oldu. Şuraya yazayım daha net görün. P'nin değili veya P. Arkadaşlar bunlardan biri 1 ise diğeri 0'dır. Yani 1 veya 0 olur ya da tam tersine 0 veya 1 olur. Dolayısıyla bu önermelerden birinden biri 1 veya bağlacında önermelerden biri 1 ise sonuç ne olacaktır? 1 olur diyecekmişiz. Gerçekten çok güzel düşünülmüş süper bir soruydu.
Bakın sorumuz ne diyor? Yukarıdaki doğruluk tablosuna göre X, Y, Z harfleri yerine gelmesi gereken rakamlar sırasıyla hangisine verilmiştir? Bakın şimdi P ve Q önermeleri verilmiş. Burada ve bağlacı var. Burada veya bağlacı var. Burada da ne var gözüktüğü gibi arkadaşlar? Ya da bağlacı var. Şöyle çizelim. Şimdi önce ve bağlacını yapalım. Ve bağlacında taktik şuydu. Önermelerden biri en az sıfırsa sonuç sıfır olacak. Bakın. Mesela burada ne var? 0, 0 var. Tamam, bu kesin sıfırdır. Ve bağlacında önermelerden biri sıfırsa sonuç sıfır olacak. Ama ikisi de 1 ise kesin 1'dir. Yazdık. Veya bağlacında da diyordu ki tam tersine önermelerden biri 1 ise kesin 1'dir. Bakın bu ikisinde de 1 var. O zaman P veya Q ne olacak? 1 olacak. Bak bunlardan biri 1. Sonuç 1. Bunlardan biri 1. Sonuç 1. 0 olduğu zaman bu 0 olacaktır. Şimdi devam edelim ya da bağlacına. Arkadaşlar ya da bağlacında şu vardı. Önermeler birbirinden farklıysa sonuç 1. Önermeler birbirine aynısıysa sonuç 0 olacak. Bakın burada aynısı çıkmış. Aynısı çıktığından dolayı buranın sonucu 0 olacak. Bakın bunlar zıt. 1, 0. O zaman burası 1. Zıt hocam burası 1, 0. O zaman burası yine 1 olur. Ve eğer önermeler aynıysa sonuç yanlış olacaktı. Dolayısıyla x 0 gördüğünüz gibi y1, z 0 oldu. 0, 1, 0 olacak. O da hangi şıkta var? C şıkkında vardır diyecekmişiz. Şimdi bakın zor bir soru var. Dördüncü soru. Şimdi diyor ki bize P ise P'nin değili. Hemen şöyle yazayım arkadaşlar. Hatta biz şunu da öğretelim. Bakın eğer bir bağlaçta şöyle P ise Q desin. Biz bunu şöyle yazabiliyoruz. Bakın P'nin değili veya Q yazıp böyle bir özdeşliğimiz var değil mi? Bakın ise bağlacını veya bağlacına çevirebiliyorduk. Biz de burada bunu yapalım. Birincinin değili veya ikinci olduğu gibi yazıyorum. P'nin değili yazdım. Tamam, bu bitti. Aradaki bağlaç ya da çizdik. Şimdi geldim buraya. Hocam bakın Q veya Q'nun değili diyor. Bunlardan birinden biri 1. Burası 0 ise burası 1. Burası 1 ise burası 0. O zaman veya bağlacına göre burası 1'dir. Hemen yazalım hocam, burası 1 yazılır. Ancak ve ancak şöyle gösterelim. P'nin değili, bir de parantezin dışında ne var? Yine değil var. Peki şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın P'nin değili veya P'nin değili demek kendisidir. Tek kuvvet özelliği. Oraya P'nin değilini yazdık. Şuraya dikkat. Hemen bunu kırmızıyla aşağıya yazayım. Bakın ne diyor? 1. Şurada da ne var arkadaşlar? Bir önerme olsun. Önermemizin adı da P'nin değili ya da diyelim ki T önermesi olsun. Şimdi burası kime bağlı? Hocam eğer T'ye 1 yazarsak sonuç 1 olur. Bakın 1 ancak ve ancak 1. Hocam niye 1 olur? Çünkü ancak ve ancak da ikisi aynıysa sonuç 1. Birbirinden farklıysa sonuç 0'dır. Yani sen buradaki önermeye ne yazarsan bak 1'e 1 ancak ve ancak 1 olursa 1 oluyor. 1 ancak ve ancak 0 olursa 0 oluyor. Farklı olduklarından dolayı. Dolayısıyla buradaki şu önermeye bağlı. Bizim buradaki önermemiz kim? P'nin değili. O halde buranın sonucu P'nin değil olur. Yalnız kutunun üstünde ne var? Bir değil daha var. O halde bu soru şöyle oldu bakın. P'nin değili ya da değilinin değili kendisidir. Şu oldu.
Bu sefer de ya da bağlacına geldik. Bakın ya da bağlacı da ancak ve ancak tam tersi. Neydi tam tersi? Bunlar birbirinden farklı olursa, dikkat ederseniz farklı olursa sonuç 1'di. Eğer aynı olursa sonuç 0'dı. Gördüğünüz gibi P'nin değili P. Yani bunlar farklı. Farklı olduğu için sonuç ne olacaktır? 1 olur diyecekmişiz. Şimdi bakın ne demiş? Murat öğretmen öğrencisi Ahmet'ten aksiyoma, Mehmet'ten ise teoreme örnek vermesini istemiştir. Ahmet demiş ki iki farklı noktadan yalnız bir doğru geçer. Mehmet ise A bir çift sayıysa A karede çift sayıdır demiş. Murat öğretmen daha sonra Merve ve Buse'ye bu örneklerin doğru olup olmadıklarını sormuş. Ne demiş bakın Merve? Yalnız Ahmet'inki doğru demiş Merve. Buse de Ahmet ve Mehmet'in verdiği örneklerin ikisi de doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim. Aksiyom nedir? Bunları tanımlayalım. Aksiyom kanıtlanamayan, şöyle yazalım. Kanıtlanamayan önermelerdir. Peki teorem nedir arkadaşlar? Bakın aksiyomlar, tanımlar yardımıyla belli bir ispat tekniğine göre ifade edilen önermelerdir. Yani bu ispatlanabilen, kısaca ispatlanabilen önermelerdir. Demek ki aksiyom dediğimiz zaman kabul ediliş, bakın bir kabul ediliş olacak. Teorem dediğimiz zaman da tanım ve aksiyomlara göre ispatlanan önermelerdir diyeceğiz. Şimdi bakalım. Diyor ki Ahmet iki farklı noktadan yalnız bir doğru geçer. Evet arkadaşlar bu bir aksiyomdur. Bakın bu bir nedir? Kabul ediliştir. Doğru. Mehmet demiş A bir çift sayı ise, bakın burada bir ne var? Dikkat edersin A'nın çift sayı olduğu verilmiş. Bir tanım var. Bu tanıma göre A karede çift sayı diyor. Evet bu da teoremdir. Bunun aksiyom olduğu doğru. Bunun da teorem olduğu doğrudur. Peki. Şimdi diyor ki Merve ne demiş? Yalnız Ahmet'inki doğru demiş. Hayır. Mehmet'inki de doğru. Buse ikisi de doğru dediğine göre bu da doğru söylemiş. O halde Ahmet, Mehmet ve Buse'ninki doğru olur. A şıkkı diyecekmişiz. Beşinci sorumuz ne demiş arkadaşlar? Bakın. İse bağlacında sonucun sıfır çıkmış. Arkadaşlar şimdi bir ise bağlacı düşünelim. A ise B olsun. İse bağlacının sonucunun sıfır çıkması için 1 ise 0. Yani biz buna ne diyorduk? 100 kuralı diyorduk. Bakın burada 10 yazarsa ise bağlacının arasında sonuç direkt olarak bir sıfır daha koyup 100'e tamamlıyorduk. O halde bunun sonucunun 0 çıkması için burasının 1, burasının 0 olması lazım. Böylelikle biz P önermesinin kesinlikle ve kesinlikle ne olduğunu öğrendik hocam. P önermesi kesinlikle, bakın şuraya yazayım, karışmasın şöyle yapayım. P önermesi kesinlikle 1'dir. Peki şimdi burada ne de öğrendik bakın bir de Q veya R'nin değilinin 0 olması lazım. Bu işlemin sonucunun 0 olması için veya bağlacında hem bu 0 olmalı hem bu 0 olmalı. O zaman hocam Q önermesi de 0 oldu. Tamam. R'nin değeri 0 ise R önermesi ne olacak? 1 olacaktır. Şimdi diyor ki bunları getir diyor. Şurada yaz. Yeni bakın şurada yazalım. A şıkkı. Q veya R demiş. Q'yu ne bulmuştum? 0. R'yi ne bulmuştum? 1. 0 veya 1'den dolayı sonuç ne çıktı? 1 çıktı. Tamam. P'nin değili demiş. Bakın P'nin değili 0. Hemen P'nin değilini 0 yazdık. İse dikkat edelim. Q demiş. Arkadaşlar Q'da 0 bulmuştuk. 0 ise 0. Biz ne dedik arkadaşlar? İse bağlacında sadece 1 ise 0 olduğu zaman 0. Diğer bütün durumlarda 1'dir. O zaman buranın sonucu 1 olacak.
R demiş bakın. R'yi gördüğüm yere 1 yazıyorum ise Q yazalım, Q 0. Ne demiştik bakın? 1 ve 0 yazdık. Hocam burada 10 oldu. O zaman bu yüzde tamamlar dedik. Bir tane 0 attık. Demek ki burası doğru, burası doğru, bu yanlış. Doğruluk değerleri hangisi 1'e denktir? 1 ve 2'ninki denktir diyecekmişiz. Altıncı sorumuz bakın ne demiş? Yukarıda verilen doğruluk tablosu doğru bir şekilde doldurulduğunda tabloda 8 tane bir rakamı olduğuna göre kutu içine işaretli yerlerden hangisi gelmelidir demiş arkadaşlar. Şimdi önce doldurmamız gerekenler şurası bakın. P ve Q'nun bütün ihtimalleri yazalım. 1, 1, 1, 0, 0, 1. Başka ne kaldı hocam? 0, 0 kaldı. Bakın birlerden 4 tanesini buraya yerleştirdim bile. Şimdi burada hangi bağlaç var? Ve bağlacı. Ve bağlacında önermelerden en az biri 0 ise sonuç 0'dı. Hemen buralara 0 yapıştırıyoruz. Demek ki buraya da bir tane 1 geldi mi? Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane birimiz kaldı. Şimdi geldik şuraya. Bakın buradan ben 2'ye bölmek istiyorum. Daha net görmeniz için şuradan keseyim şöyle arkadaşlar. Şimdi maviyle de yazalım. Dikkat. Bakın ne diyeceğiz. Hocam buraya P ve Q yazın diyor. P ve Q yazdık. Burası 1, 0, 0, 0 bulmuştuk. Buraya da öyle bir önerme yazacağız ki sonuçta bakın ne olmasını gerekecek arkadaşlar sonuçta. Kaç tane birimiz var? 1, 2, 3, 4, 5. Kırmızılar lazım bize. 5 tane var. 3 tane daha 1 lazım. Şimdi bunların içerisinde 3 tane daha 1 olması için acaba buraya hangi bağlaç gelmelidir? Düşünelim şimdi. Eğer buraya biz ya da yazarsak A şıkkında. Bakın ya da yazdığımı düşün. Q bağlacı neydi? Bakın şurası 1, 0, 1, 0'dı. Sonuç lazım bize. Burası sonucunu kırmızıyla yazıyorum. Hemen yazalım. Bakın ne olacak? Ya da da aynısı olursa 0, aynısı olursa 0, farklısı olursa 1 oluyor, aynısı olduğu için 0 oluyor. O zaman hocam burada kaç tane oldu? Dikkat edin. 3 burada var, 2 de burada var, 5, bir de burada 6 tane oldu. Tutmadı. Demek ki burası ya da bağlacı değil. Hemen burayı silelim. Başka bir bağlaç yapalım. A şıkkı demek ki değilmiş. Şu kırmızılar silelim. Bizim için zaten kırmızı renkli yerlerde kaç tane 1 olacakmış? 8 tane 1 olacakmış. Şimdi gelelim ilerleyelim. Bakın ne diyor hocam? Buraya bu sefer A şıkkı olmadı ya. Ne yazalım? Veya bağlacı yazalım. Veya bağlacında bakın burası 1, 1. Bu kesin 1. 0, 0, 0. Hocam burası 1 oldu. Burası 0 oldu. Şimdi o zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. Bu da kurtarmadı gitti. Hemen silelim. C şıkkına gelelim arkadaşlar. C şıkkı. Bu sefer ne demiş buraya? Hangi bağlacı yazmamızı istemiş? Ancak ve ancak bağlacını yazmış. Ancak ve ancak da kural şuydu. Eğer ikisi birbirinin aynısı olursa 1'di. Bakın buraya ben ancak ve ancak yazıyorum şimdi. 1, 1. Aynısı olduğu için 1. Hocam bunlar aynısı 1. Farklı 0. Aynısı 1. Evet sanki bulduk. Sayalım bakalım 8 tane olacak mı? 1. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet hocam 8 tane çıktı. Demek ki doğru seçenek C şıkkı olur diyecekmişiz. Gerçekten çok özel bir soruymuş. Şimdi 9. sorumuza geçelim.
Aşağıdaki tabloda Cem, Güvenç ve Şevket'in kıyafetleriyle ilgili bilgiler verilmiş. Şimdi diyor ki Cem, ben yeşil gömlek veya, şu bağlaçlar önemli, mavi pantolon giydim demiş. Güvenç, ben mavi gömlek ve mavi pantolon giydim. Şevket, ben mavi gömlek ya da beyaz pantolon giydim demiş. Cem, Güvenç ve Şevket'in söyledikleri ifadeler sırasıyla PQR önermeleri olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri sıfırdır demiş arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle diyeyim. Bakın bu P önermesi, bu Q önermesi, bu da hangi önerme demiş? R önermesi demişti. Tabloda bakın Cem'in ne de giydiğini söylemiş. Yeşil gömlek giymiş, beyaz pantolon giymiş. Bakın yeşil gömlek bu doğru çıktı. Mavi pantolon bu yanlış çıktı. Ama bu veya bağlacı olduğu için bakın 1 veya 0'dan demek ki P önermesi ne olacakmış arkadaşlar? Bu doğru olacak. Şimdi diğerine bakalım. Şimdi Güvenç'e dikkat edelim. Güvenç beyaz gömlek giymiş. Mavi gömlek demiş, bu 0 olacak. V dediği için V bağlacı yapalım. Mavi pantolon giymiş. Evet hocam burada da mavi pantolon. Burası doğru oldu. 0 ve 1. V bağlacında önermelerden biri 0 ise sonuç 0 olacak. Q 0 çıktı. Şimdi Şevket'e gelelim. Şevket'i de başka bir renkle gösterelim. Kırmızıyla gösterelim arkadaşlar. Diyor ki mavi gömlek. Evet Şevket mavi gömlek giymiş, bu doğru. Ya da bağlacını çizelim. Beyaz pantolon, bu da doğru çıktı. İkisi de doğru. Ya da bağlacında birbirinin aynısıysa bu 0 olacaktı. R 0 oldu. Böylelikle biz P, Q ve R önermelerini bulduk. Şimdi bunları yazalım. Bakın P'yi kaç bulduk biz? 1. Burası 1. Biz ne arıyorduk? 0 arıyorduk. Demek ki A şıkkı değil. P'yi 1 bulduk. Veya R'yi ne bulduk arkadaşlar? 0 bulduk. Hocam bu da 1 veya 0 1 olur. Bu da gitti. P önermesini ne bulmuştum? 1 bulmuştum. Q önermesini 0 bulmuştum. Hocam ise bağlacında 1 ise 0 olduğu zaman bu 0 oluyor. Demek ki bu yanlış. C önermesi yanlış diyecekmişiz. Gerçekten yeni nesil tarzı çok güzel bir soruymuş. Çok beğendim arkadaşlar. 3 yıldız da hak etti. Devam ediyoruz yeni sorumuza. Bakın bu sorumuz ne demiş? Diyor ki bize aşağıdaki önermelerden hangisi çift gerektirmedir? Arkadaşlar çift gerektirme ne demek biliyor musunuz? Çift gerektirme şu. Çift yönlü gerektirmemiz ancak ve ancaktır. Bu çift yönlü gerektirmemizin sonucu 1 ise biz buna çift gerektirme diyoruz. Yani ne olacakmış bu? Çift gerektirme ancak ve ancak bağlacının sonucunun 1 olması gerekir. Şimdi ben diyor bakın x çarpı y 0'dır. Ancak ve ancak x eşittir 0 olduğunda. Yani bunu şöyle düşüneceksiniz. A şıkkı x çarpı y eşittir 0 ise x eşittir 0'dır. Ve x eşittir 0 ise x çarpı y eşittir 0 gibi düşünmemiz lazım. Yani biz bu çift yönlü bir soldan sağa doğru bir de sağdan sola doğru bakmamız lazım. Şimdi bakalım bu kesin doğru mu? Çarpımları 0 ise x kesin 0 mıdır? Hayır hocam, y de 0 olabilir. O zaman A şıkkı değil. O zaman bu elendi. Ne olması lazım arkadaşlar? Kesinlikle hem bunun doğru olması lazım hem bunun doğru olması lazım. B şıkkına bakalım. Diyor ki bize B şıkkında x artı y eşittir 7 ise şöyle yazayım. X artı y eşittir 7 ise Bu taraftan bakıyorum. X eşittir 5 ve y eşittir 2. Bir de öbür taraftan bakacaksın. Ters tarafı, karşıtına bakalım şimdi. Diyeceksiniz ki bir de x eşittir 5, y eşittir 2 ise x artı y eşittir 7 demiş. Şimdi bakın burası tutmaz hocam. Toplamları 7 ise illa x 5, y 2 olacak diye bir şey yok. 4'e 3 de olabilir. O zaman bu da kesin değil. Gerektirme dediği için kesin olması lazım. Bu da gitti. Şimdi C şıkkına bakalım. X kare eşittir 0 ise diyor. Bakın onu da şöyle yazayım. Başka bir renkte yazayım karışmasın. X kare eşittir 0 ise x eşittir 0. Tamam. Bir de öbür taraftan bakalım. X eşittir 0 ise x kare eşittir 0 demiş. Acaba bu tutar mı? X kare 0 ise x kesin 0'dır. Evet hocam. Peki x 0 ise x kare de 0. Hocam bu ister soldan sağa doğru bak, ister sağdan sola doğru bak. Kesinlikle çift yönlü bir gerektirme deriz. Doğru seçeneğimiz C şıkkı diyecekmişiz. Bakın sorumuz ne diyor? Önermesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Önce şuradan başlayalım. Bakın ben bunu tanıyorum. Aradaki bağlaç veya bağlacı. Bunlardan biri, bunlardan biri 1, biri 0 olduğu için burası kesin 1'dir. Peki şuraya bakalım hocam, burası ancak ve ancak bağlacı. Ancak ve ancak bağlacında ikisi aynıysa 1, farklıysa 0'dır. Hocam bunlar birbirinden farklı. O zaman burası kesin 0'dır. Geldim buraya ise bağlacı. Bakın ise bağlacında burayı biz tanıyoruz hocam. 1 ise 0 olmuş. Hemen buraya 0 yazıyoruz. Çünkü 1'e 0 yani 10 gördüğümüz zaman bu 100 oluyor. Şimdi bulduklarımızı yazalım. Bakın 1 ise şurayı ne bulduk? 0 bulduk. Hemen buraya 0 yazalım. Şöyle bir kutu var. Üstünde değili var. Bakın şöyle yazıyorum. Şuradaki değili yazdık. Ya da tek tek yazıyorum. Ne olacak? Şöyle bir kutumuzu yine yazalım. 1 ve burada 0 bulmuşuz. Şimdi bakın buradan tekrar çözmeye devam edelim. Hocam bu 1 ise 0 0'dır. 0'ın değili oldu. 1 ve 0 bu da 0 hocam ve bağlacına göre. Burası 1 ya da 0 oldu. Ya da bağlacında önermelerin doğruluk değeri birbirinden farklıysa sonuç 1 olacaktı. Dolayısıyla 8. sorumuzun cevabı Bursa 1 olur deriz. Şimdi diyor ki 10. soru bakın. Bileşik önermesinin en sade şeklini bulmak isteyen Hamza'nın çözüm adımlarında aşağıdakilerden hangisi ilk defa hata yapılmıştır demiş. Bakın hangisinde hata yapılmış. Şimdi bakın beraber yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Hemen hızlıca şöyle temizleyelim arkadaşlar. Bakın ne diyor? Şuraya da yazmamız lazım. Gereken yerler olacak. Evet. Şuradan başlıyorum. Bakın şurasının önce ilk adımda buraya ne demiş bu adam? Q'nun değili demiş. Doğru mu bakalım? Q ise Q'nun değili. Biz bunu şöyle açıyoruz. Bakın ise bağlacında birincinin değili veya ikinci olduğu gibi yazarak biz bunu ise'den veya'ya aktarabiliriz. Buna da tek kuvvet özelliğinden dolayı Q'nun değili yazarız. Evet. Buraya Q'nun değili yazmış. Bu doğru.
Burada bakın veya'da değişiklik yok. P ise Q. Evet, burada hiçbir değişiklik yok. Sonra aşağıya geldiğinde burada bir kalkmış. Bakalım şurada bir hamle yapmış. Hemen onu yazalım. P ise Q ve 1 demiş. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir durum var. Şimdi bu şurayı görmeyelim. Ve bağlacında şurası 1 ise sonuç buraya bağlıdır. Çünkü bakın burası 1 olsa 1 olur, 0 olsa 0 olur. O zaman buranın sonucu P ise Q çıkması lazım. Evet, gerçekten adam buraya P ise Q demiş, doğru. Şimdi şu ikinci adımda da bir sıkıntı yok. Üçüncü adımda ne yapmış bakalım. Bu şurada bir hata yok. Aynısını yazmış, aynısını yapmış. Ha bak burada bir değişiklik yapmış. P ise Q gördüğü yere adam ne yazmış? P ve Q'nun değili yazmış. Bu doğru mu? Şimdi önemli olan buranın doğru olup olmadığına bakalım. Arkadaşlar şuraya yazmıştım ben. Dikkat edersen şuradaki aynısı. Eğer ise bağlacı şöyle yazayım. A ise B. Siz bunu veya'ya çevirirken birincinin değili veya ikinci olarak yazmamız lazım. Adam burada farklı düşmüş bakın. P ve Q'nun değili yazmış. O zaman burada üçüncü adımda hata vardır diyeceğiz. Doğru seçenek C şıkkı deriz. Şimdi 11. soru. Çoğu arkadaşımız diyecek ki hocam bu fen lisesi müfredatı. ÖSYM tarafından sorulmayabilir falan diyecek ama bakın burada adam bilgiyi vermiş. Sorulabilir. Böyle bir soru gelebilir. Şimdi diyeceksiniz ki eğer diyor bakın şu bilgiye ne diyor? Şöyle bir direnç var. Bakın P ile gösterilmiş. Bu P önermesi. Ama iki tane yan yana olursa biz buna seri bağlama diyoruz. Seri bağlıysa bu V bağlacıyla gösterilecekmiş. Eğer buradaki dirençler birbirine paralel duruyorsa bu veya bağlacıyla gösteriyor. Bilmemiz gerekenler bu arkadaşlar dirençlerde. Doğrudur. Fen lisesi müfredatındadır ama bu şekilde bilgi vererek de soruyu sorabilirler. Şimdi diyor ki buna göre şu aşağıdaki direnç aşağıdaki hangi sembolle gösterilir demiş. Bakın bunlar paralel bağlı. Yani şuraya benziyor. Görüyor musunuz? Paralel bağlıysa P veya Q yazmak zorundaydık. Yazdık. Peki bunlarla bu dikkat ederseniz seri bağlı yan yana. O zaman bu aradaki bağlaç ne olacaktır? R olacaktır. Bizim bulmamız gereken yer işte şu. P veya Q ve R aşağıdakilerden hangisinde var? Hemen A şıkkında bakalım. Hocam burada ise bağlacı var ama bunu biz açabiliyoruz. Hatırlayın biraz önceki soruda da vardı. İse bağlacını biz veya'ya şöyle çeviriyorduk. Birincinin değili veya ikinci olarak yazabiliyorduk. Burada da diyelim. Birincinin değilini aldım P veya Q. Şurada da ne var? V, R var. A aynısını bulduk hocam. Evet aynısı, demek ki doğru seçenek A şıkkında olur diyecekmişiz. Gelelim 13. sorumuza. Ne diyor 13. sorumuz? Yukarıdaki ifadelerden hangileri önermedir demiş. Şimdi beraber bakalım. Diyor ki bize önerme neydi? Doğruluğu ya da yanlışlığı herkes tarafından bilinen. Yani ya herkes doğru diyecek ya da herkes yanlış diyecek. Sana göre bana göre olmayacak. Emir, ondan sonra soru, hayret bildiren ifadelerde kesinlikle ve kesinlikle önerme değil demiştik. 91 asal sayıdır demiş. Herkes buna yanlış der. Çünkü 91 sayısı kaça bölünüyor? 7'ye bölünüyor. Asal değil. Bu yanlış önerme diyelim. Yanlış önerme. Arkadaşlar bazen öğrencilerde şu oluyor. Burası yanlış olunca sanki önerme değilmiş gibi algılanıyor. Hayır. Bu önermedir. Çünkü buna herkes yanlış diyecek ve yanlış önermedir.
Üçgenin dış açıları toplamı 360'tır. Evet hocam bu da önermedir. Bu da önerme. Yanlış önerme. Daha çok çalışmalısın. Bak burada sana ne diyor? Bir tavsiyede bulunuyor. Tavsiye, emir, soru, hayret bildiren ifadeler önerme olmaz. Bu kesinlikle önerme değildir. O zaman doğru seçenek 1 ve 2 D şıkkı diyecekmişiz. 14. sorumuz bakın ne demiş arkadaşlar. Diyor ki şu açık önerme veriliyor. Peki açık önerme neydi? Doğrulukları x'e verdiğimiz değişkenlerle ifade edilen önermelere biz açık önerme diyorduk. X'in değerine göre doğruluğu belirlenen önermelere açık önerme diyorduk. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi 7 yazıyor. Bakın 7 yazacağız şimdi. Bu 3x eksi 12 denkleminde 7 yazıyorum. Hocam sen burada 7 yazarsan 3 çarpı 7 eksi 12 olur. 21'den de 12 çıkarsak 9 olur. 9 sıfırdan büyüktür. Evet sıfırdan büyük ve eşit arıyorduk. O zaman bu doğru çıktı. Yani biz burada sıfırdan büyük diyor ya, sıfırdan tam tersini yapacağız. Küçük yapacağız. 6 yazalım. Hocam 3 çarpı 6 eksi 12. Ne yapar? 18'den 12 çıkardık. 6 sıfırdan büyüktür. Evet sağladı. Bu da tuttu. 5 yazıyorum. 3 çarpı 5 eksi 12'den hocam burası 3 olur. Bu da sıfırdan büyüktür. Bu da doğru çıktı. 4 yazıyorum. 3 çarpı 4 eksi 12 eşittir. Ne yapar? 0 olur. 0 büyüktür ve eşittir 0 mı? Evet hocam burayı sağlar. Bakın şurada eşitlikler de sağlanacak. Evet doğru hocam. Eşitlik var. Bu da sağlıyor. Ama 3 yazarsak sağlamayacak. Dikkat. Şimdi 3'ü yazıyorum. 3 çarpı 3 eksi 12 sıfırdan büyük ve eşit olacak. Yani 9 eksi 12 sıfırdan büyük ve eşittir demiş. Eksi 3 sıfırdan büyük ve eşit demiş. Bakın gördüğünüz gibi yanlış olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla doğru seçenek E şıkkı diyeceğiz. 15. sorumuz diyor ki bize P, Q ve R önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıda verilen bileşik önermelerden hangisi doğrudur diyor. Arkadaşlar buraya dikkatli okumak lazım. Bakın A şıkkında ne demiş? P ise Q demiş. Şöyle yazayım A şıkkı. P dediğimiz kim? X artı Y eşittir 0 ise şöyle Türkçesini yazacaksınız. Q. Q nedir? X büyüktür 0. Arkadaşlar toplamları 0 ise X'in sıfırdan büyük olduğunu nereden biliyoruz? Belki bu negatif, belki bu pozitiftir. Kesin değil. Şimdi B şıkkına bakalım. P ise R diyor. Yani X artı Y eşittir 0 ise R ne demiş? Y negatif diyor. Bakın o da B şıkkı gibi. Nereden biliyorsunuz Y'nin negatif olduğunu? Belki Y pozitiftir, X negatiftir. Bu da gitti. Kesinlik yok. Kesinlik olması lazım. Diyeceğiz. Geldik C şıkkına. Bakın ne demiş? P ise Q ve R diyor. P dediğimiz kim? X artı Y eşittir 0 ise ne olacakmış arkadaşlar? Diyor ki X sıfırdan büyük ve Y sıfırdan küçük diyor. Tamam bu sağlıyor ama bundan olduğundan emin misiniz? Belki şöyledir arkadaşlar. Belki de şöyledir bakın. Belki X negatiftir. Y sıfırdan büyüktür. O zaman bu da kesin değil. Bu da gitti.
Peki D şıkkına bakalım arkadaşlar. D şıkkında ne demiş? D şıkkında diyor ki bu hiç değil çünkü bakın x artı y eşittir 0 ise diyor ki bize x sıfırdan büyük veya dediği için olmaz. Y sıfırdan küçük. Veya dediği için ne olur? Biri varken bakın bu kesin değil. Bu emin değil anlamına geliyor. Kesinlik olmuyor. O zaman bu da gitti. O zaman cevabımız E şıkkı hiçbir. Ne olması lazım arkadaşlar? Kesinlikle bakın burada bir ne var? Varsayım ve hüküm var. Dikkat ediyorsanız bunları kesinlikle tutması lazım. Bir ihtimal, bir soru işareti olmaması lazım. C şıkkı çok yakın ama değil. X sıfırdan büyük, Y sıfırdan küçük demiş ama X negatif, Y sıfırdan büyük de olabilir. D şıkkını niye eledik? Veya dediği için olmuş. X sıfırdan büyük veya Y sıfırdan küçük. Yani bunlardan biri, birinden biri ya da ikisi de sağlayabilir anlamına geliyor. Bundan dolayı bu kesin olmadığı açık arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı diyecekmiş. Evet sevgili dostlar, yazılıya hazırlık çalışmamızın bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki çalışmada kümelerle alakalı olan sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar dilerim.